Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda bunları da öğrenin. Her sabah iştahsızlık ve mide bulantısıyla uyanan çocukların bu şikayetinin nedeni gece tıkalı burunla uyuyor olmasıdır. Bu sorunu gidermek için çocukları uyutmadan önce burunlarını mutlaka temizleyin. Değerli canlar, bir diğer bilinçli farkındalık konusunu da sizlerle paylaşalım. Limon gibi sulu olan e, sebzelerden daha fazla su elde etmek istiyorsanız limonu ve buna benzer yiyecekleri sulu hale, daha fazla sulu hale getirmek için mikrodalga fırında on beş yirmi saniye ısıtmanız yeterlidir. Videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız paylaşarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.